Zen Pırlanta, Filipinler'de yüz yetmiş birinci mağazasını açtı. iki bin altı yılında İstanbul'da başlayan Zen Pırlanta yolculuğu, on dokuz yılda Türkiye sınırlarını aşarak global ölçekte büyümeye devam ediyor. Marka, Amerika'dan Avrupa'ya, Orta Doğu'dan Uzak Doğu'ya uzanan serüveninde şimdi de Filipinler'in başkenti Manila'daki Mall of Asia'da yüz yetmiş birinci mağazasını açtı. Türkiye'deki yüz yirmi mağazasında sunduğu müşteri deneyimini global pazarlara taşıyan Zen Pırlanta, Hindistan'da güçlü bir sektör grubuyla yaptığı işbirliği sonucu yalnızca bir yılda dört mağaza açarak uluslararası büyüme stratejisini hızlandırdı. Filipinler'de de ülkenin önde gelen mücevher zincirlerinden biriyle ortaklık kuran marka, doğru plan, doğru ekip, sabır, vizyon ve tutku anlayışıyla global mücevher pazarında güçlü adımlarla ilerliyor.